Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün konumuz Present Continuous Tense. Zamanlardan bahsedeceğiz ve ilk zamanımız Present Continuous Tense. Türkçe karşılığı şimdiki zaman demektir. Yani konuşma anında yaptığımız eylemleri belirtirken kullandığımız zamandır. İki tane basit kuralı vardır arkadaşlar. Birinci kuralı yardımcı fiiller am, is, are. Bunları kullanıyoruz. İkinci kuralı ise fiilin sonuna ing takısını getiriyoruz. Ing takısını olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlelerinde kullanıyoruz. Yardımcı fiiller dedik am, is, are. Bunları hangilerini neyle kullanacağımızı söyleyelim. Am sadece I ile kullanılır arkadaşlar. Is, he, she, it ile kullanılır. Are, they ve we ile kullanılır. Şimdi olumlu cümle yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? Yardımcı fiili kullanacağız ve fiilin sonuna da ing takısını getireceğiz. Örneğin şu anda oyun oynuyorsunuz ve ben oyun oynuyorum diyeceğiniz zaman I am playing. Oyun oynuyorum veya oynuyorum diye çevirebilirsiniz. O oynuyor demek istediğinizde he is playing. O oynuyor. Onlar oynuyor demek istediğimiz zaman they are playing. Onlar oynuyorlar. Biz oynuyoruz demek istediğimizde we are playing. Biz oynuyoruz. Olumlu cümle bu şekilde arkadaşlar. Olumsuz cümlede aynı şekildir. Sadece yardımcı fiilden sonra not olumsuz ekini getiriyoruz ve cümleyi olumsuz hale getiriyoruz. Örneğin oynamıyorum cümlesini alalım hele. I am not playing. Ben oynamıyorum. She is not playing. O oynamıyor. They are not playing. Onlar oynamıyor. We are not playing. Biz oynamıyoruz. Olumsuz cümle şekli de bu şekilde arkadaşlar.
Soru yapmak istersek present continuous tense'te yapacağımız tek bir şey var. O da yardımcı fiili cümlenin başına almaktır. Örneğin oynuyor muyum demek istediğimiz zaman am I playing? Oynuyor muyum? Is she playing? O oynuyor mu? Are they playing? Onlar oynuyorlar mı? Are we playing? Biz oynuyor muyuz? Present continuous tense çok basittir arkadaşlar. Sadece dediğim gibi iki tane kuralı vardır. Bu kuralları unutmazsak present continuous problemini aşmış oluruz. Kuralımız neydi arkadaşlar? Kuralımız bir, yardımcı fiilleri kullanıyoruz. Am, is, are. Ve fiilin sonuna bütün cümle çeşitlerinde, soru, olumsuz ve olumlu cümle çeşitlerinde fiilin sonuna ing takısını getiriyoruz. Bir sonraki videomuzda geçmiş zamandan bahsedeceğiz. Geçmiş zamanda bir problemimiz var. Bu da olumlu cümlelerde fiilin ikinci halini kullanma. Bu yüzden fiillerin birinci, ikinci ve üçüncü hallerini de öğrenmek zorundayız. Evet, bugün Present Continuous Tense'ten bahsettik. Umarım bu video faydalı olmuştur. Present Continuous Tense'i anlamışızdır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.